Bugün seninle hepimizin diline pelesenk olmuş, sıkça da duyduğumuz bir özdeyişi konuşalım istedik. Kader gayrete aşıktır. Hani böyle çok kullanırız ya bunu. Ama acaba ne kadar durup düşünüyoruz üstüne? Ne demek istiyor aslında?
Evet, çok doğru. Yani ilk duyuşta basit gibi geliyor ama içine girince katman katman anlam çıkıyor. Şey, kader deyince genelde akla böyle değişmez bir yazgı gelir ya.
Hı hı.
İşte bu söz sanki ona bir itiraz gibi. Dur bakalım diyor, senin de bir etkin var.
Aynen öyle. Yani pasif bir bekleyiş değil de aktif bir rol almaktan bahsediyor gibi. Sadece olacakları izlemek yerine o sürece dahil olmak yani. Peki bu gayret dediğimiz şey tam olarak ne? Sadece çalışmak mı?
İşte orası bence çok kritik. Tabii ki çalışmak, çabalamak, hani fiziksel emek var işin içinde. Ama bu sözdeki gayret daha geniş sanki. Şey var, niyet mesela, ne amaçla yapıyorsun? Bir de samimiyet, yani o işe gerçekten kalbini koyuyor musun? Belki biraz da tevekkül boyutu bile vardır.
Tevekkül derken nasıl yani?
Şöyle, yani elinden geleni yaparsın, tüm samimiyetinle çabalarsın ama sonucu da tamamen kontrol edemeyeceğini bilirsin. O noktada bir kabulleniş belki de. Ama bu bıraktım gittim demek değil. Çabayı içeren bir iç huzuru gibi düşün.
Anladım, anladım. Yani hem kontrolü ele almak, sorumluluk almak, hem de her şeyin bizim elimizde olmadığını bilmek.
Evet,
Bir denge.
kesinlikle. Tam bir denge hali. Hani o meşhur ne ekersen onu biçersin lafı var ya, işte onun kaderle harmanlanmış hali gibi adeta.
Evet.
Yani yaptıklarının, o gösterdiğin emeğin bir karşılığı olacak diyor. Bu da insana umut veriyor tabii. Bir motivasyon sağlıyor özellikle zor zamanlarda.
İşte tam bu noktada o kaderim buymuş deyip kenara çekilme kolaycılığına da bir gönderme var sanki. Hani bazen insan pes eder ya, bu söz hayır pes etme, elinden geleni yap diyor gibi.
Aynen öyle, o pasifliğe, atalete karşı bir duruş sergiliyor. Zorluklar olacak evet ama önemli olan senin o zorluklar karşısında ne yaptığın. Mücadele ediyor musun? Potansiyelini zorluyor musun? Sanki kader bile ona doğru yürüyeni, o gayreti göstereni daha çok seviyor. Ona gülümsüyor gibi bir his veriyor.
Yani kader seyirci kalanı değil de oyuna dahil olanı seviyor diyebilir miyiz?
Çok güzel özetledin. Bireyin gücünü, emeğin değerini vurguluyor, aktif yaşamanın önemini anlatıyor.
Peki tüm bunları konuştuk. O zaman bu sözün bize asıl fısıldadığı şey ne? Ana mesaj ne burada?
Bence ana mesaj şu.
Kader dediğimiz şey böyle önceden çizilmiş, taş gibi sabit bir yol değil. Bizim çabamızla, niyetimizle, o samimi gayretimizle şekillenen, etkileşime açık bir süreç aslında.
Yani yollar var belki ama hangi yola sapacağımız, o yolda nasıl yürüyeceğimiz bize kalmış. Bu gücü ve sorumluluğu hatırlatıyor bize.
Kesinlikle.
O zaman belki de her birimizin kendine sorması gereken soru şu: ben o kaderin dikkatini çekecek, işte bu dedirtecek gayretin içinde miyim? Yoksa sadece olayların akışına mı bıraktım kendimi? Bekliyor muyum?
Ve belki de üzerinde düşünmeye değer son bir şey daha var. Hani derler ya, sen bir adım at, o sana 10 adım gelir. Acaba atacağımız bir sonraki adım ne kadar küçük olursa olsun, samimi bir gayretle atılmış o adım hangi kapıları arar? Hangi görünmez potansiyeli ortaya çıkarır? Kim bilir?
Böylece bir Yorum Saati bölümünün daha sonuna geldik. Yeni içeriklerde farklı yorumlarla yeniden buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.